Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün birlikte 10 soruluk dik üçgen soru çözümü yapacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. ABC bir dik üçgen, AB AC dik, ED BC dik, BD DC eşit, AE 2 santim, EC 5 santimken AB kaç santimdir? Arkadaşlar bu soruda E ile B noktasını birleştirdiğinizde oluşan EBC üçgeninde ED hem yükseklik hem kenarortay olduğundan dolayı EBC üçgeni ikizkenar üçgen olur. Bu durumda EC 5 iken EB de 5'tir. Yazalım. ED aynı zamanda açıortay olur. Bizden istenen AB uzunluğu x diyelim. Dolayısıyla ABE dik üçgeninde Pisagor bağıntısı uyguladığımız zaman 5'in karesi eşittir 2'nin karesi artı x'in karesinden. 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4, 25'ten 4 çıktı 21, x kare 21 ise x buradan kök 21 olarak bulunur. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği. Soru 2. Arkadaşlar bu sorumuzda ABC ve DEH birer üçgen, DA ve H noktaları doğrusal, DE dik HE, AB dik AC, AH dik BC, AH eşit HE, D eşit 8 santim, BH eşittir 3 santim, DA eşit 4 santim olduğuna göre HC kaç santimdir? Arkadaşlar soruda eşit olan yerlere AA diyelim. Dolayısıyla DEH dik üçgeninde Pisagor yapmadan A6 için DEH dik üçgeninin 6, 8, 10 olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla ABC dik üçgeninde bakın tepe dik, taban dik. 2 dik, 1 öklit. Dolayısıyla HC arasına x dersek H kare KP'den dolayı 6'nın karesi 3 çarpı x. Buradan 36 eşittir 3x iken x 12 olur. Bu durumda doğru cevap C seçeneği. Soru 3. Bu sorumuzda ABC ve DEF birer dik üçgen, ED arası 5 santim, EF arası 12 santim, CB arası 7 santim, AB arası 24 santim olarak verilmiş. Bizden istenen AF eksi CD farkı kaç santimdir? Dolayısıyla AF'ye X, CD'ye Y diyelim. Bak burası X, şurası Y.
Dolayısıyla FED dik üçgeninde 5, 12, 13'ten dolayı FD arası 13 olur. Dolayısıyla CF arası 13 eksi Y olur. Aynı şekilde ABC dik üçgeninde 7, 24, 25'ten dolayı AC arası 25 olur. Bu durumda x artı 13 eksi y eşittir 25 iken x eksi y 12 olarak bulunur. Biz de x eksi y farkını istiyorduk. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği. Soru 4. Bir bakırcı elindeki bakır teli şekildeki gibi kıvırdığında telin iki ucu arasındaki yani A ile G noktaları arasındaki en kısa mesafenin 30 santim olduğunu ölçmüştür. BC 6 santim, DE 8 santim, FG 10 santim olduğuna göre bakırcı bu şekli yapmak için kaç santim tel kullanmıştır? Arkadaşlar soruda bizden istenen bakın yatay teller toplamı ile düşey teller toplamıdır. Dolayısıyla bakın düşey telleri A, B ve C diyelim. Yani isteneni bir yazalım. İstenen yatay teller toplamı 6, 8 ve 10. Toplamı bunların arkadaşlar 24 olur. Artı düşey teller toplamı A artı B artı C. Bizden istenen 24 artı A artı B artı C. Soruda AG arası 30 santim olarak verilmişti. Burada amacımız AG'yi bir dik üçgen yapmak. Yani bir dik üçgen hipotenüsü yapmak arkadaşlar. Dolayısıyla bir dik üçgen çizelim. Şurası A, şurası G, şurası dik. Soruda AG arası zaten 30'du. Yatay teller toplamı 6 artı 8 artı 10'dan şurası 24. Düşey teller toplamı A artı B artı C'den bakın şurası A artı B artı C. Dolayısıyla şu dik üçgene Pisagor yapmadan bakın A artı B artı C kolay olsun X diyelim. Şurası X olsun. X 24 30. 36'ya böldüğümde 5. 24'ü 6'ya böldüğümde 4. Bakın 5 4 iken burası 3 olacak. Dolayısıyla 30 5'in 6 katı, 24 4'ün 6 katı, X 3'ün 6 katından X 18 olur. Bu durumda X 18. Yazalım. Şurası 18. 24 artı 18'den 42 olur. Bu durumda doğru cevap E seçeneği. Soru 5. Bu sorumuzda ABC bir dik üçgen, AB dik BC, DEC açısı 60 derece, AD eşit DC, ED arası 14 santim, EC arası 16 santimken BE x kaç santimdir? Arkadaşlar eğer bir yerde 60 derecelik gördüğünüz zaman orada 30, 60, 90 dik üçgeni var demektir. Dolayısıyla D noktasından 60'ın karşısına dikilerim. Bu durumda 90, 60, burası 30 olur. Şu noktaya T diyelim. 30, 60, 90 üçgeninden dolayı 90'ın karşısı 14 ise 30'a bakan kenar 14'ün yarısı 7 olur. EC arası 16 santimdi. 16'dan 7'yi çıkarırsak TC arası 9 olur. Diklerden dolayı AB, DT paralel. D noktası AC'nin orta noktası olduğu için DT ABC dik üçgen orta tabanı olur. Bu durumda T noktası da DC'nin orta noktasıdır artık. TC arası 9 iken TB arası da 9 olur. Burası 9 olur. Bu durumda 9'dan 7'yi çıkardığınız zaman B arası yani X 2 santim olduğunu görürsünüz. Doğru cevap A seçeneği. Soru 6. Bu sorumuzda AB dik BC olacak biçimde bir ABC dik üçgeni çiziliyor. AC kenarı üzerinde alınan bir D noktası, BC kenarı üzerinde alınan bir E noktası ile birleştirildiğinde DE eşit BE eşit C olmaktadır. AD eşit 2 santim ve DC eşit 4 santim olduğuna göre AB kaç santimdir? Arkadaşlar söylenenleri yapalım. Şurası B, şurası A, şurası C. Soruda bakın AB'nin BC dik olduğu söylenmiş. Bu durumda bakın AB BC dikse şu B köşesi 90 derecedir. AC kenarı üzerinde bir D noktası almamızı söylüyordu. AD'nin 2 santim, DC'nin 4 santim olduğu söylenmişti. AD arası 2, DC arası 4. Aynı şekilde BC üzerinde bir E noktası almamızı söylemişti. Gösterelim. Bu durumda BE, EC ve DE arası eşit oluyor. DE'yi çizelim.
Bakın BE, EC ve ED'nin eşit olduğunu şurada söylemiştim. Ardından D ile B'yi birleştirelim. Bu durumda DBC üçgeninde bakın eşit, eşit, eşitken D köşesi 90 derece olur. Muhteşem şudan dolayı. Bizden istenen AB uzunluğuydu. Oraya x diyelim. ABC dik üçgeninde tepede dik, taban dik. İki dik bir öklitten dolayı H kare KB'den gidileceği gibi yan öklit de kullanabilir. Yani BA'nın karesi eşittir AD çarpı AC. Ben yan öklit kullanacağım. Bakın x'in karesi eşittir 2 çarpı tamamı. Buradan x kare 12 iken x kök 3 olur. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği. Soru 7. Bu sorumuzda ABC bir dik üçgen, AB dik AC, BE eşit EC, AB 16 santim, AD 8 santim, CF 6 santim, DE 10 santimken CFE açısı soruluyor. Arkadaşlar bizden istenen açı şu açı. Şuraya x diyelim. Arkadaşlar bu sorumuzda hareket noktamız E noktası olacak. E noktasından DF'ye dik inelim. Şu noktaya P diyelim arkadaşlar. Diklerden dolayı AB ET paralel. E noktası BC'nin orta noktası olduğundan dolayı ET ABC dik üçgenin orta tabanı olur. Dolayısıyla T noktası da AC'nin orta noktasıdır artık. AT TC eşit. Dolayısıyla ET orta taban olduğundan dolayı tabanın yarısını alır. Burası 16 iken ET arası 8'dir. DTE dik üçgeninde 18 iken DT arası 6 olur. T noktası AC'nin orta noktasıydı. AT 14 iken TC de 14 olur. Dolayısıyla TF arası 8'dir. Burası dik. Bu durumda TEF dik üçgeni, bakın ikizkenar dik üçgen olur. Taban açıları yazalım. Şu açı 45, şu açı 45 olur. Doğru açıdan dolayı şu açı 45 iken X açısı 135 derece olur. Bu durumda doğru cevap B seçeneği.
Soru 8. Uzunlukları bir birim olan kibrit çubukları ile aşağıdaki şekil elde edilmiştir. ABC açısı 120 derece. B noktası dışındaki kibritler doğrusal olarak 3'e eklenmiştir. Buna göre AC kaç birimdir? Arkadaşlar kibrit çubukların uzunlukları bir birim olarak verilmiş. Dolayısıyla AB arası 2 birim, BC arası 5 birim olur. Bizden istenen A ile C arası mesafe. Buraya x diyelim. Arkadaşlar bu soruyu isterseniz kosinüs teoremiyle çözebilirsiniz. Ben kos yapmayacağım. Bir üçgende 120, 135 ve 150 derecelik açılar gördüğünüz zaman yapacağınız ilk iş bu açıları doğrusal olarak uzatıp uygun köşelerden uzantıya dik çekmek olsun. Dolayısıyla CB'yi B yönünde doğrusal uzatıp A köşesinden uzantıya dik atalım. Şurası dik. Şurası T olsun. Şurası 60. Şurası 30. Bakın T, B, A 30, 60, 90 olur. 30'a bakan kenar 90'a bakan kenarın yarısı. Dolayısıyla şurası 1. 60'a bakan kenar 30'a bakan kenar kök 3 katı olacağından dolayı şurası kök 3 olur. Bu durumda TC arası 6 olur. TAC dik üçgeninde Pisagor bağıntısı uygulandığında x'in karesi eşittir 6'nın karesi artı kök 3'ün parantez karesi. 6'nın karesi 36, kök 3'ün karesi 3. Topladığınız zaman 39. X kare 39 ise x kök 39 olur. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneği. Soru 9. Bu soruda DC 3 kök 3 santim, CB 4 kök 3 santim, ADC açısı 150 derece, DAB açısı 60 derece, CB doğrusu AB doğrusu dik verilmiş. Dolayısıyla AD uzunluğu isteniyor. Arkadaşlar ABCD dörtgeninde iç açılar toplamı 360 derece olduğundan dolayı 150, 60 daha 210, 90 daha 300. Dolayısıyla C açısı 60 derece olur. Burada CD doğrusunu D yönünde, BA doğrusunu A yönünde doğrusal uzatıp kesiştirelim. Şu nokta T olsun. Bakın 90, 60. Dolayısıyla burası 30 olur. 60 iken şu açı 120 olur. 150 iken şu açı 30 olur. Bakın ikizkenar oldu. 30, 30, 120. 30'a bakan kenar 4 kök 3 ise 90'a bakan TC arası 8 kök 3 olur.
DC arası 3 kök 3'tü. Dolayısıyla TD arası 5 kök 3 olur. 30 30 120 üçgenin özelliği A, A, A kök 3. Dolayısıyla 120 karşı 5 kök 3 ise 30'a bakan kenar 5 kök 3 kök 3'e böldüğünüz zaman 5 5 olduğunu görürsünüz. Bu durumda AD arası 5 santim olur. Doğru cevap A seçeneği. Soru 10. Aşağıda birinci durumda aynı düzlemde bulunan boyları 200 santim ve 150 santim olan yaslanma yeri ve arka ayakları doğrusal olan zemine dik iki sandalyenin konumu verilmiştir. Bu iki sandalye aşağıdaki gibi A ve B noktaları çakıştırılarak P noktası belirlenmiştir. Bakın burada P açısı 90 derece verilmiş. Sandalyeler aynı düzlemde bulunduğuna göre ikinci durumdaki P noktasının zemin uzaklığı kaç santimdir? Arkadaşlar uzunlukları yazalım. Şu mesafe, bu şurada 200 verilmişti. Şu mesafe 150 santim. Şu mesafeyi bulabiliriz. Bakın 150, 3'ün 50 katı. 200, 4'ün 50 katı. Dolayısıyla şu mesafe 5'in 50 katından 250 olur. Bizden istenen P noktasının zemine uzaklığı, yani şuradaki dik uzaklık isteniyor. Burası. Arkadaşlar bakın tepe dik, taban dik, iki dik bir öklit. Dolayısıyla Öklit'in alan özelliğinin bir sonucu olarak hipotenüsle yüksekliğin çarpımı dik kenarlar çarpımı eşit olacak. Dolayısıyla 250 çarpı h eşittir 150 çarpı 200. Sadeleştirmeler yapıldığında bakın sıfırlar gider. 5'e böl 5, 5'e böl 40, 5'e böl 1, 5'e böl 8. 15 çarpı 8 120. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği.